16 Nisan 2024 yılı Tokyo'dan herkese selamlar. Böyle bir yerden açılış yapmak istemezdim ama kaldığım yer hakkında bilgi vermek istedim. Şu an saat 6. Normalde kalabalık oluyor. Şu an tenha olduğundan dolayı en azından rahatça konuşabilirim diye çekimi şu an yapmak istedim. Tabii gece kalabalık olduğu zaman yine sessizce bir çekim yapacağım. Şimdi Tokyo'nun meşhur küp otellerinde kalıyoruz. Daha doğrusu otel de denmez. Kümesle barınaktan azarlıca bir yer. Şimdi çok uzun bir video olmayacak. Ya küp otelde biraz da gaza gelerekten kaldım. Böyle Instagram'da, YouTube'da Tokyo'nun küp otelleri hakkında çeşitli videolar vardı. Gaza getirdiler. Güzel yer, deneyimlemek lazım ama en fazla 2 gün. 2 günden sonra biraz sıkıntı. Şimdi bu kaldığımız yer, odalar burada. Birazdan odaların olduğu yere de gideceğim. Fakat burası da herkesin kişisel eşyalarının bulunduğu dolap. Benim dolap da burası. Tabii anahtarı bulabilirsem. Şöyle açalım. Şimdi dolap çok küçük. Yani ancak gömlek pantolonları koyabildim. Burada da kendi bavulum var. Ya bavulu maalesef koyamıyoruz. Sığmıyor. Odada dolaplar o kadar küçük ki. Yani böyle idareten koyduk işte. Şimdi ben 6. katta kalıyorum. 3. katta banyoları var. Bu kabinlerin olduğu yerde aynı zamanda tuvalet de var. Size şöyle tuvaleti de göstereyim. Bunlar tabii ki ortak kullanım alanı. Böyle Japonya'nın o meşhur <laughs> elektronik aksamlı tuvaletleri. Vallahi şöyle taharet musluğu. Yani direkt nokta nokta atış yapıyor. Bilmiyorum nasıl <laughs> tespit ediyor ama direkt nokta atışı. Burada 3 tane tuvalet var. Birazdan banyoları deneyeceğiz. 6. katta kalıyorum. Yani burada merdiven yok. Kesinlikle tek kullandığınız yer iniş çıkışlar için bu asansör. Bazen kalabalık olabiliyor. Yani 6. kattan 2. kata inmem sabah 20 dakikamı almıştı. Burası da odaların bulunduğu yer. İşte aslında bir nevi hostel. Şimdi kaldığımız yere girelim.
Evet, şöyle. Burada kapı da yok. Böyle bir perde sistemi var. Yattığım vakit ayaklarım aynen buraya geliyor. Odada bulunan en lüks şey şu ayna. Burada priz. Burada bir fan var. Bu da ışık. Otel 9 katlı. İkinci katı resepsiyon. Üçüncü katı erkekler için sauna ve duş. 4, 5, 6 sadece erkeklerin kaldığı odaların bulunduğu yer. 7, 8 sadece kadınlar için. 9. katta yine kadınların sauna ve duşları bulunuyor. Burası ikinci kattaki erkekler için kullanılan sauna ve banyo odaları. Yani elinizi yıkamak için, dişlerinizi fırçalamak için buraya geliyorsunuz. Az ileride de banyo var. Tabii şimdi videoyu kapatayım, içeride çekerim. İçeride birisi var. Yani çünkü banyolar ortak kullanım alanı fakat kapı yok. Girdiğiniz an her şey ortak. Şimdi bir çekelim, bir gidelim oraya, müsaitse orada da çekim yaparım. Yani iyi ki önce bir kontrol etmişim kamerayla. Şimdi şurası sauna. Hemen şurası. Ama saunası müthiş. Acayip yani, ben şu ana kadar hayatımda hiç saunaya girmemişim. Burada da farklı sıcaklıklardaki duş alanları. 10 derece, 20 derece, 30 derece, 40 derece. Sauna öncesi kullanılıyor. Burası da normal duş. Gördüğünüz gibi kapı pencere yok. Her şey ortak. Şimdi check-in esnasında size havlu, şöyle havlu veriyorlar. El yüz havlusu, terlik, diş fırçası ve diş macunu. İlginç olan ise size bir de pijama veriyorlar. Alt üst. Şöyle de kaliteli bir malzeme. Şöyle bir de pijama veriyorlar. Herkes tek tip giyiniyor. Bir de bir günden fazla dahi check-in yapsanız, yani 3-4 gün konaklasanız dahi her gün 10 ile sabah 10 öğlen 2 arası oteli boşaltmak zorundasınız. Temizlik yapıyorlar. Bütün eşyalarınızı topluyorsunuz odanızdaki ve dolaba koyuyorsunuz.
Ya eşyanız az ise bu otellerde kalınır. Fakat ben gibi uzun süreli geldiyseniz, eşyanız çoksa, büyük eşyanız varsa konaklamak gerçekten zor. İşte duşu farklı yerde, tuvaleti farklı yerde, sürekli eşya almak zorundasınız. Ama sadece sırt çantanız varsa, böyle kısa süreliğine geliyorsanız 2-3 günün çok ideal yer. Çünkü pijamanızı veriyorlar. Havlunuz, şampuanınız, diş fırçanız, diş macununuz her şey yerinde. Bence 2-3 gün konaklamalarda ve az eşyalıysanız çok ideal bir yer. Çok da ekonomik. Ben burayı gecelik 700 liraya kiraladım. Ben 700 lira ödüyorum. Normalde Tokyo merkezde otelde kalmış olsaydım, ki oteller de çok ufak, böyle 5 ila 10 metrekare arası, kaldığım yerden farklı tek kılan yüksekliği, yani yürüyebiliyorsunuz odada. Ama oraların da fiyatı 4-5 bin liradan başlıyor. Bakalım 2-3 gün burada idare edelim. Japonya'nın, işte daha doğrusu Tokyo'nun kuzeyine doğru biraz daha az turistik olan yerlerde otellerin fiyatının daha uygun. Oraya gideceğim. Şimdilik otelimizden, daha doğrusu burası otel bile geçmiyor, uyuma alanlarımızdan bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.